Zülfü Livaneli'nin Leyla'nın Evi romanı, insan ilişkileri, toplumsal çatışmalar ve İstanbul'un çok katmanlı dokusu üzerine derin bir anlatı sunuyor. Kitabı okurken Livaneli'nin hem bir romancı hem de bir kültür insanı olarak ustalığını her satırda hissettim. Roman, Leyla'nın tarihi bir yalıda yaşayan yalnız bir kadının evinin elinden alınmasıyla başlayan hikayesini merkeze alıyor. Ancak bu hikaye sadece bir bireyin mücadelesinden ibaret değil. Aynı zamanda modernleşme, yozlaşma ve geçmişle bugün arasındaki çatışmayı sorguluyor. Leyla karakteri, zarafeti ve kırılganlığıyla beni derinden etkiledi. Onun evini ve anılarını koruma çabası bir anlamda hepimizin köklerine tutunma arzusunu yansıtıyor. Livaneli, Leyla üzerinden bireyin toplum karşısında ne kadar savunmasız olabileceğini ustalıkla işliyor. Öte yandan Ali Yekta ve Roxy gibi yan karakterler hikayeye farklı bir dinamizm katıyor. Ali Yekta'nın otantikliği ve Roxy'nin modern dünyayı temsil eden enerjisi, romanı zenginleştiren bir karşıtlık yaratıyor. Livaneli'nin dili sade ama bir o kadar da etkileyici. İstanbul'un boğazından gecekondu mahallelerine uzanan mekan tasvirleri adeta bir tablo gibi gözümde canlandı. Romanın müzikle olan bağı ise Livaneli'nin sanatçı kimliğini yansıtıyor. Özellikle türkülerin ve klasik müziğin hikayeye sızması duygusal derinliği artırıyor. Ancak bazı noktalarda hikayenin tempoyu koruma çabası, karakterlerin iç dünyasına daha fazla odaklanmayı gölgede bırakıyor gibi hissettim. Yine de bu, romanın büyüsünü bozmuyor. Leyla'nın Evi sadece bir evin değil, bir ülkenin, bir kültürün ve insan ruhunun hikayesi. Livaneli, toplumsal meseleleri bireysel hikayelerle harmanlayarak okuru düşünmeye ve hissetmeye davet ediyor. Bu romanı okurken hem hüzünlendim hem de umutlandım. Herkese, özellikle insan ve toplum üzerine düşünmeyi sevenlere bu kitabı mutlaka öneriyorum.